Her gün buradan kime gidersin? Ardına bakma beni yakarsın. Gözünü sanmış neden ağlarsın? Yar kaybettim ona yanarım. Ba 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 ba. Yavuz elinde, Yavuz elinde bir sevdiğim var Yavuz elinde. O yar bana niye küsüp gidiyor? İçim yanıyor, bağrım yanıyor. Yarim bana küsmüş, neden gidiyor? İçim yanıyor, bağrım yanıyor. Ba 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 ba. Söyle güzelim, ne oldu sana? Dünya malına tabut gidersin. Söyle çirkinim, ne oldu sana? Dünya malına tabut gidersin. Sonunda sen de rezil olursun. İçim yanıyor, bağrım yanıyor. Yavuz elinde, Yavuz elinde bir sevdiğim var Antep elinde. Çirkin elinde, lili çirkin elinde bir sevdiğim var gavur elinde. O yar bana niye küsüp gidiyor? İçim yanıyor, bağrım yanıyor.